Uçuştayız, uçuyoruz, uçuyoruz.
Uçuyor muyuz?
Evet.
Ne zaman ineceğiz?
Valla Tayyip giderse.
Abi Erdoğan da diyor ki düzeltirsek biz düzeltiriz. Bu diyor pahalılık diyor, psikolojik diyor.
Ya geçsin, bugün söylediğini yarın unutuyor, inkar ediyor.
Psikolojik değil mi pahalılık?
Ya ne psikolojisi ya.
Peki abi Mehmet Şimşek de diyor ki iki bin yirmi dördün ikinci çeyreğinde düzeleceğiz diyor.
Halk zaten düzelmiş, neresini düzeltiyor? Para mı var? <laughs> Bizi düzeltmiş, neyi düzeltecek? Yani hem hırsız diye adamı söylüyorsun, Tayyip Bey'in konuşmaları var. Ve ondan sonra ondan medet bekliyorsun. O da proje. Başka bir şey değil yani.
Peki nasıl düzeliriz biz? Ne olursa düzeliriz.
Bunlar A K P giderse belki. Bir değişiklik olması lazım.
Çünkü herkes sıkıntıyı beraber çekiyor. Tek kişi çekmiyor. Bütün aile çekiyor.
Aynı gemideyiz diyor. Ben şahsen aynı gemide değilim. Ha ama memleket sevgisi için yapılanlar yanlış.
Peki destekledik mi daha önceden?
Hayır.
Asla.
Hiç vermedim.
Asla. Asla.
Vicdanen o, o konuda çok rahatız. En azından ha, ülkenin bu duruma gelmesinde bizim hiçbir payımız yok.
Vicdanen çok rahatız.
O yüzden vicdanen rahatız.
O yönden rahatız.
Ekonomiden memnun muyuz? Nasıl gidiyor?
Memnun değiliz kardeşim, biz nerede memnunuz? Benim eşim alıyor dokuz milyar emekli memuşu, sağlıkçıdır, otuzu çalıştı, kiram yapmış on iki milyar. Nasıl olacak peki? Eskiden emekli maaşı hem kiranı ödüyordu, hem geçimini yapıyordun, hem yaşıyordun. Şimdi yaşayamıyorsun. Suya yüzde yirmi beş geldi. Vallahi artık nereye gideceğimizi şaşırdık. Kaçacağız bir yerlere. Geçim yapamıyoruz.
Cumhurbaşkanı düzeltirsek biz düzeltiriz diyordu Cumhurbaşkanı.
E valla düzelse çok iyi olur. Hepimiz istiyoruz, düzelmesini istiyoruz. Ekonomi düzelmesini istiyoruz. Şu anda ekonomi gerçekten kriz bir şeyle tartışıyoruz biz. Vallahi devlet isterse düzelir. Devletin elindedir. Eğer bu memlekette hırsızlık olmasa düzelecek. Türkiye'nin parası biter mi? Türkiye'nin geliri biter mi abi?
Evet, ekonomiden memnun muyuz?
Memnun değilim.
Neden?
Hiçbir şey alınmıyor. Alım gücümüz çok düştü. Yani ben öyle yaşı çok büyük olan biri değilim. yirmi bir yaşındayım şu anda. Ona rağmen lisede ben iki gün çalışıp da yediğim yiyecekleri, evime getirdiğim malzemeleri şu an getiremiyorum. Her gün çalışmak zorundayım. Her gün aileme katkıda bulunmak zorundayım. Kendime katkıda bulunmak zorundayım. İstediğim hiçbir aktiviteye katılamıyorum. Hayat şartları çok zor. Kendim için, kardeşlerim için, geleceğimiz için. İleride mesela evlenmek falan bizler için çok zor olacak. Bir sürü şey sayılır yani daha ama işimiz artık karardı bunları konuşmadan. Bunların insanların konuşası dahi gelmiyor.
İktidar bir açıklama yaptı. Şey diyor, iki bin yirmi dördün ikinci çeyreğinde düzeleceğiz diyor. Erdoğan da diyor ki e, pahalılık psikolojik diyor.
Hayır, pahalılık psikolojik değil. Ben esnafım aynı zamanda, işletmeciyim. Ee, yolun karşısında büfem var. Hiç de, hiç de öyle değil. Kendileri saraylarda oturup da halkın içine inmeyen insanlar kalkıp sarayından bizlere konuşmasınlar. Selametle.
Ekonomiden, mazottan memnun değiliz tabii ki. E, fiyatların artışı insanları olumsuz etkiliyor. E, emekli maaşına zaten zam gelmedi malum biliyorsunuz. O yüzden bayağı bir olumsuzluklar var. Yok değil. İnsanların çoğu zaten dün de haberlerde çıktı, görmüşsünüzdür. Artık yaşlılar şeye başvurmaya başlamışlar. E, kaldıkları yer neresiydi? Huzur evlerine bayağı bir başvuru gelmiş. O yüzden yapılan zamlar yetersiz. Onun üstüne K D V, M D V bayağı ekleniyor. Bir çözüm gelir diye bekliyoruz. İkinci yarı zaten şey olacak denildi.
iki bin yirmi dördün ikinci yarısından sonra ekonomi düzelecek denildi Mehmet Şimşek tarafından. Bekleyeceğiz ikinci dönemi. <laughs> iki bin yirmi dördün ikinci yarısını. O zamana kadar birazcık çekecekmişiz gibi duruyor. Durum bu. Zaten aldığın para hiçbir şeye yetmiyor artık. Bir domates alıyorsun kilosu otuz beş lira. <laughs> Bir salatalık alıyorsun kilosu yirmi yirmi beş lira. Bayağı bir kötü durumlar. Bu kadar. <laughs>
Pahalı.
Pahalı mı?
Ben araç kullanmıyorum ama
Ne yapacağız? Araç kullanmıyorsunuz. Ama sizi de etkiliyor yani.
her şey muhakkak etkiliyor.
Tarım ürünlerini etkiliyor.
Muhakkak üretimi etkiliyor tabii.
Traktörü etkiliyor.
Yani ekonomi nasıl çözülür hiçbir fikrim yok. Yani ama hükümet en azından şunu biliyoruz ki mevcut politikanın hatalı olduğunu kanaat getirdi. Tersini uygulamaya kısmen başladı. Umarım başarılı olur.
Ekonomi düzelir mi?
Vallahi bu zihniyet gitmeden bir şey düşmez, ekonomi de düzelmez. Hiç öyle bir çabaları da yok zaten. Onlar günü kurtarmanın derdinde.
Düzeltirsek biz düzeltiriz diyordu Erdoğan. Cumhurbaşkanı.
Niye bozmuş? Bozulan şey düzelir. Bozan kim? Kendisi yani kendi bozduğunu niye bozmuş? Madem düzeltebilecek kapasitesi vardı, niye bozdu yani?
Siz abi?
Düzelmez. Bu saatten sonra hiçbir şey eskisi gibi olmaz.
Olmaz mı?
Düzelmez.
Değişim olur mu?
Olmaz.
Böyle devam mı ederiz?
Aynen. Daha kötüye gider.
Ne yapacağız?
Değişecek.
Nasıl olacak o?
Seçimle değişim olacak.
İki elimizi başımızı iki elimizin arasına koyup öyle yaşayacağız yani. Başka şey yok. Görünen şey böyle yani.
Ekonomiyi soruyoruz. Mazot kırk lira oldu abi.
Mazot böyle giderse elli lira da olur. Böyle giderse bir kilo domates şu an yirmi ise iki, iki yıl sonra yüz lira olacak. Niye biliyor musun? Türkiye'de bu kadar yabancı olduğu sürece ekonomi her gün çöker. Türkiye'nin en büyük kana yarası bu insanlardır, yabancı insanlar. Anladınız mı? Yabancı insanlar Türkiye'de olduğu sürece ekonomi de çöker, her şey de çöker. Türkiye Birleşmiş Milletler yuvası değil. Türkiye kimsesizlerin deposu değil. Anladınız abicim? Lafımız ekonomide açılmışken ekonomi düzelmez. Ekonominin düzelmesi için bu kadar yabancı çıkar. Görelim bakalım ekonomi nasıl düzeliyor. Ben her gün senin evine geliyorsam, senin evinde her gün sen bana bakabilirsin. beş gün, altı gün, yedi gün ama her gün bakamazsın. Bu da böyle bir şey.
Ekonomi nasıl? Bir genç olarak geçinebiliyor muyuz? Durumları nasıl değerlendiriyoruz?
Şimdi dünyada büyük kıtlıklar oldu. Yani mesela tarihi okuyan, seven birisi için işte en yakın Almanların çektiklerini bilebiliriz. bin dokuz yüz kırk beş bin dokuz yüz elliler. Atları yediklerini biliyoruz. Öyle bir şey yok. Hani bu söylemin başından ulan bu çocuk salak mı diye başlamasın. Şimdi e, bir makarnayla öğününü bir makarnayla BİM'in, A yüz birin, Şok'un en ucuz ürünleriyle doyurabiliyorsan evet şu anda yaşarsın. üç öğün, iki öğün beslenirsin. Ama toplumun geri kalanının böyle bir e, şey yapma lüksü yok tabii ki de. İnsanların aç olduğunu düşünmüyorum. Hani açlık başka bir şey. Hani on gün yemek yemeyen üç gün falan öyle bir şey yok. Ama e, İnsanların aldıkları ürünlerin kalitesizliğinden artık öğünlerinin daha berbat, hani işte makarna iki üç liralık ürünlere daha fazla dönüştüğünü görüyorum. O yüzden ekonomi iyi değil.
Peki düzelir miyiz?
Abi bu, bu düzelemeyiz ya. O zannetmiyorum düzeleceğimizi.
Peki destekledik mi mevcut iktidarı geçtiğimiz seçimlerde?
Ben yok, desteklemedim.
Erdoğan bir açıklama yaptı, diyor ki pahalılık psikolojik diyor.
Pahalılık psikolojik falan değil açıkçası. Ee, yani tabii şimdi ben alışkanlıklarımız var. Ben mesela her gün bir kahve içmeyi çok seviyorum. Hani bu da benim lükslerimden, hani öyle ağam şam bomontilere gidip bir şeyler yemek değil ama öyle ağam şam lükslerimiz de yok. Ağam şam yerlerde gezdik, gezdiğimiz şeyler de yok. Tayyip amca bir yerde çağı kaçırmaya başladı. Her yaşlı da var.
Ekonomi çok berbat. Çok berbat. Vatandaş, vatandaşımız artık yemek yemiyor.